Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere iki dakika bir açıklama yapmak istiyorum. Daha sonra sizleri videoya alacağım. Videoda da bahsediyorum zaten. Yaklaşık otuz dakikalık bir kayıttı ve hızlandırma kesmeyle on dakikaya falan düşürürüm diye videoda da zaten bahsetmiştim. Ee, ama altı dakikaya düşürmek zorunda kaldım. Bunun asıl büyük sebebi şundan ötürü. Ses kayması çok fazla var arkadaşlar. Ee, maalesef kamera kaydı ile oyun kaydı bir tık e, gerilemiş ve o yüzden e, bayağı bir ses kaymaya yol açmış. Vid-, e, oyunla kamera kaydını birleştirirken ben de bunu fark ettim ve gerçekten bayağı bir ses kayması oluşmuş videoyu tekrar izleyince ben. Şimdi e, otuz iki dakikalık yaklaşık bir kayıt aldım ben. Ve çoğu saçma yer olsun, işte bu ses kaymasının bayağı sıkıntı yaptığı yerler olsun, kestim ve hızlandırdım. Video altı buçuk dakikaya kadar indi. Ee, bu şu anda kamera kaydıyla birlikte video bir sekiz dokuz dakikaya gider. Normalde bu akşam arkadaşlar benim iki yüz abone özel bir, e, iki K yirmi üçte turnuva düzenleyecektim. Ama W W E Draft olduğu için direkt önce draft'ı atmak istedim. Sabah sabah tepkisini çektikten sonra akşamına da bu video zaten söylemiştim sizlere draft videosunda. Ee, Salı günü arkadaşlar öğlen Minecraft Eko gelecek, bilginiz olsun. Akşamına da bu iki yüz abone özel iki K yirmi üç turnuvası sizlerle olacak, bir sıkıntı olmaz ise. Ee, bu ses kaymasından ötürü sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Bir daha yaşanmamasını isteyeceğim. Ama yaşanacak diye tahmin ediyorum. Çok uzatmayalım arkadaşlar. Gerek de yok zaten uzatmaya. Söyleyeceğim her şeyi söyledim. Hadi şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kırmızı, kaldığımız yerden Skyblock'a devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Salı günü yayınlanan ilk bölümde arkadaşlar Eray'la birlikte e, bu Türk serverını sizlere göstermiştim. Ben işte şöyle slash market yazdığımız zaman buralarda milyon market var. İşte e, buralardan bunları aldığınız zaman çalışanlar geliyor diye biliyorum. Pardon, geri çıktık yanlışlıkla.
Hemen burada e, sandıkların slotlarını yükseltiyor. E, mesela ha, paramız yokmuş. Okey, tamam. Ben de diyorum niye şey oldu. Bu da arkadaşlar çiftçilerin kısmı. yirmi bine bunlar falan var. Hemen sizlere bir de şöyle bir şey var. Buralarda da normal market bloklar var. Ee, satın almak istiyorsanız sol tıka basılacaksınız. Sonra buradan altmış dört, on ya da bir tane tıklayıp şuradan hemen şuradan onaylayacaksınız. Akabinde e, bunun satmanızın imkanı yok. E, bloklar satılmıyor diye biliyorum. Bilginiz olsun. E, sonraki sayfa, sonraki sayfa böyle böyle gidiyor burası. E, madeni yerlerde var işte zümrüt çarşı. Bunlara işte elmasınız, mesela elmas çıktı, aldınız. Sağ tık yaptığınız zaman kaç tane elmasınız varsa hepsini sat diyerekten, eğer tabi satmak istiyorsanız, sattığınızda mesela bir tanesi kırk iki buçuğa gidiyormuş. Para kazanıyorsunuz. Ee, bu kadar <laughs> yani. Sonraki sayfa buralarda da bunlar var. Bir de şans anahtarı diye sandık anahtarları falan var arkadaşlar. Onları da çıkardığınız zaman hemen şöyle slash koyalım. Ee, neydi ya? İsmini unuttum. Neyse, onu üçüncü bölümde sizlere anlatırım arkadaşlar. Şimdi bugün e, şöyle bir e, bayağı bir ben cobblestone falan biriktirmiştim. Bayağı bir A F K bırakmıştım. Şimdi arkadaşlar bunları satalım. Bakalım ne kadar para gelecek, öncelikle onu görelim. Şimdi taşları satabiliyoruz ama toprakları satamıyoruz diye biliyorum. Hepsini satarsak yüz elli üç, yüz elli üç T L geldi, güzel. Hemen şuradan altını sat diyelim. Altından kaç geldi? üç tane sattık. yüz seksen geldi. Tamam. Ee, hemen şuradan hepsini sattığımda beş yüz T L, çok güzel. iki bine yakın bir paramız oldu, güzel. Ee, aa, burada bir tane daha varmış. Hemen şunu da satalım. Ee, şimdi tahtadan ev yapacağım ben arkadaşlar. Hepsini sat demeyelim. Bir tane ekle. Azalt lan. Bir dakika, yanlış yaptık ya. Görüyor musun? Ee, buradan alıyor. Ha tamam tamam, okey.
Hepsini sattık. Neyse. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde tekrar kırk tane alalım. Aa, alamıyorum. Niye alamıyorum? Neyse, um, boş verin. Şu ağacı da indirelim. Tahtadan mütevazi bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Hay gene animasyonu unuttum ya. Hayır, hepsi gitti. Ha, tamam, üstümüze geliyordu, doğru. Doğru, üstümüze <laughs> geldiğini unuttum. Şuraya ek ya. Hemen bir tane de şuraya ek. Böyle hafif küçük bir tarla yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, evi nereye yapsam diye düşünüyorum. Şuraya bayağı bir yapabiliriz aslında ya. Şimdi arkadaşlar ben birazcık taş kasayım. Git yani hepsini satmasaydık iyiydi bu arada. Ben şu ikinci demir kazmanın yarım canı kalana kadar ben biraz kasayım. Ondan sonra kaldım. beş dakikada öyle yirmi iki dakika okeyiz. Ha tabii siz hızlandırılmış izleyeceksiniz. O yüzden on dakika olabilir yani sizde şu an. Belki de. Arkadaşlar Craftiko gelecek bu arada. Bilginiz olsun, o ahırı bitireceğiz. Kaleyi de bitireceğiz. E, kale hemen bitmez de. Bitirmeye çalışacağız. Bu arada şuradaki toprakları kaldırırım muhtemelen. Alt kısmı da hayvanların barındığı yeri olarak yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir tane arkadaşımız vardı. Hani Minecraft'ta kale yap falan demişti. Şimdi o kaleyi burada yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane koy. Bu da sonuncusu. <laughs> Çok komik durdu ya. <laughs> Şimdi ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bunun bir ortasını bir bulalım diyecektim ama. Aralara bir tane daha yok ya, çirkin duruyor o zaman da. Şöyle. Ara küçük camdan atabiliyorsak çok iyi olur. Bir de şuradan bir biraz daha yap ya. Şey için. Sürekli aşağı yukarı geliyorum ya. Skinini değiştireceğim. Onu sizlere söyleyeyim. Aralara üç beş cam atarız. Bence güzel olur. Şuralara doğru daha çok genişleyecek zaten. Aynısını arkasına da yapsak mı acaba ya? Yapabiliriz ya. Bilmiyorum. Şimdilik düşüneceğiz. Kendinize iyi bakın diyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Yok, sakın hoşça kalın. Hadi bakalım.